Sevgili arkadaşlar, bu sefer Beykoz'dan sizlerle birlikteyiz. 19 Ekim Pazar günü yapılacak olan doğa yürüyüşü etkinlikleri. Trik Trek grubu Kemerburgaz Kısırkaya Doğa Yürüyüşü etkinliğine sizleri davet ediyor. Boğaz'ın diğer yakasında Lotus Trekking grubu Beykoz'da İshaklı Köyü'nde. İshaklı Köyü dendiğinde biliyorsunuz bordo mavili renklere boyanmış olan İshaklı Köyü'nden söz ediyoruz. Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği düzenliyor. Özel aracı olanlar katılım esnasında da gidebilir. Beykoz'da bir etkinlik daha var. O da Paşamandıra Köyü'nde Mutlu Adımlar. Mutlu Adımlar grubu Paşamandıra Köyü'nde hem serpme kahvaltıya hem de şehir içinde değil köyde güzel bir gezintiye sizleri davet ediyor. Fatih Ormanları'nda sevgili Harun Der hem doğa yürüyüşü hem de piknik etkinliğiyle sizlerle bir arada olacak. Bakalım hangi gruplar başka var derseniz adalarda 3 farklı grubun etkinliği yapılacak. Büyük Adada gün doğarken gezginleri, Heybeliada'da Şehir Trek grubu ve Rota ise Rota grubunun etkinlikleri var. Zaman uygun olanlar isteyen Anadolu yakasına, dileyen de Avrupa yakasında yapılacak olan doğa yürüyüşü etkinliklerine katılabilir. Bir sonraki hafta sizlerle bir arada olmak üzere Beykoz'dan herkese mutlu bir gün diliyorum.
It's your time, do it right in December or July. Don't be shy, you can fly. They can never break your stride. Roll 'em up, you're the one. The work is never done. It's a movement, so lead it. Cultivate it and feed it. Let them talk all they want, but never concede it. Stay true, stay zen, 'cause love wins in the end. Let's go! It's your moment. Yeah, you know you own it, you can do it. If you push right through it, they can't stop you. You know they can't stop you.